Bugün kırtasiyeden süslü püslü eşyalar aldık ve ihtiyacımız olan eşyaları aldık. Şimdi onları size göstereceğim. Önce videoyu durdurmam lazım ki hepinize göstereyim. Bay bay. İşte birincisi havuçlu olan. Şimdi size göstereceğim. Ama önce bir dakika. Şöyle dursun. Açıyorum. İşte yeşil, yeşil, pembe, mavi, turuncu, mor, sarı. Bunları bir kenara bırakalım. Şimdi diğer eşyamızı getiriyorum. İşte bizim güzel bir kurşun kalemimiz var. Bunu okulda kullanacağım arkadaşlar. Şimdi diğer eşyamıza geçelim. Şimdi 1, 2, 3. Bay bay. İşte güzel süslü bir defter. Güzel böyle güzel güzel bir sayfaları var. Şöyle göstereyim. Kare kare. Şimdi diğer eşyamız. 1, 2, 3. İşte defterimiz. Bu benim okulda kullanmam için resim defterim. İşte diğer resim defterim bitmişti. Sayfaları böyle. Dümdüz. Evet arkadaşlar, videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Buradan öpücükler yolluyorum. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum.